Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Arkadaşlar daha önceden bir tane video çekmiştim. Yani bir iki, üç, dört gün önce çekmiştim. Fakat video gelirken bir hata oluştu. Yani ben fark etmemiştim başta hatayı. Sonradan fark ettim. Ve videoda zaten şey cihazımda yer kaplamasın diye fotoğraflar bölümünden de silmiştim zaten. Direkt yüklenirken hata olduğunda da zaten video direkt temelli yok oldu. Zaten aynısını çekemezdim videonun. Evet arkadaşlar, şey Nani ile ilgili bir videodu daha doğrusu. Arkadaşlar bu arada şimdi bu videoda Nani ile ilgili arkadaşlar inanmayacaksınız. Yani inanmayacaksınız demeyeyim de benden beklendik hareketler bunlar. Gördünüz zaten, saklamaya gerek yok. Arkadaşlar Nani'ye geldiği ilk gün arkadaşlar bakın bir tane kutum vardı. Yani şöyle yazlıkta, yazlıktayım böyle. Orada geldim sabah. Böyle bir açayım dedim. İşte otuzuncu seviyeye kadar geldim. Bir yandan otuz birinci seviyeye de geldim. Yani bir anda iki level atladım. Hatta otuz ikinin de yarısına kadar geldim. Yani böyle beş yüz jetonluk görevleri tak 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 diye yaptım. Bir de iki yüz ellilik falan yaptım. Tak şurada bir sınırda kaldı, otuz ikinin olduğu sınırda. Hadi arkadaşlarım var bir de onların yanında açayım dedim şu mega kutuyu. Geldiği gün, yani geldiği gün demeyeyim de geldiği gece geldi diye biliyorum. Hayır pardon, sabah geldi. Hiç yani kutu açmamıştım o gün. Yani geldiğinden ertesi gün sabah bir tane kutu, sadece bir tane kutu, yani Nani geldiğinden beri ilk kutumdu. Şu mega kutuyu arkadaşlarımın yanında bastım. Arkadaşlar ne oldu şimdi size gösteriyorum. Arkadaşlar şu manzarayla karşılaştım ya. <laughs> Vallahi. Arkadaşlar biliyorsunuz benim hesap max, yani e, şöyle diyeyim, karakterler falan yok. Bütün karakterleri, bütün karakterlerim, yani bende var olan bütün karakterlerin hepsi zaten bütün olabilecek bütün güç puanlarına sahipler. Yani çoğunu maxlayamadım çünkü altın kıtlığı çekiyorum arkadaşlar. Onları maxlayamadım ama onlar da zaten kendiliğinden maxlar güç puanlarından dolayı. O yüzden onlara bir şey çıkmıyor. Yani ya yıldız gücü ya da karakter ya da aksesuar geliyor. Arkadaşlar mega kutudan iki yazdı. Arkadaşlarımın yanındayken bir delirdik ilk başta. <laughs> Ama yani sonra şöyle dedik. Dur bekle. iki yazdı ama yanıp sönmedi iki. Ben ilk başta dedim. E, acaba ben farkında değildim de mi? Ben Sprout'umu maxlayamadım mı? Sprout'a güç puanı mı verecek dedim. Ve bastım. Şu Mortis'in aksesuarı çıktı. Sonra dedik, ben dedim kesin şimdi karakter çıkacak dedim arkadaşımla beraber.
Ama yanmadı. Bir de yine yanıp sönmedi. Ne oluyor dedim. Ama hiçbir şey anlamadım. Bastım bir dönüyordu. Bir Sprout sandım ilk başta. Dur, Sprout bende vardı zaten dedim. Bu garip bir şey dedim. Oyunda bir bug mı oldu dedim. Çünkü çok garip bir görüntüsü vardı arkadaşlar dönerken. Bu ne dedim. Sonra bir baktım Nani. Abi delirdim ya. Bu, bu da olmaz. Yani B B arkadaşlar, B B'yi de ben geldiği ilk gün kutudan direkt çıkardım. Benim bir tane taktiğim vardı ama onu hep taktikle çıkardım. Arkadaşlar ben neredeyse bütün destanslarımı, bütün efsanevilerimi, her şeyimi bir tane taktiğim var. O taktikle yaptım ama arkadaşlar maalesef onu söyleyemem ya. <laughs> Gerçekten çok özel ama o şu anda pek işe yaramıyor. Yani en son B'de yaramıştı. Çünkü en son onu da denedim. O da başka bir taktikti. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'a geri dönelim. Nani ile maç yapalım. Ben videodan önce bir tane maç attım. Sonra dedim ki niye videoya çekmiyorum? Arkadaşlar bu arada burada logomu değiştirdim. Direkt videonun başladığında görmeyin diye, sürpriz olsun diye. Bu arada arka planı tek kırmızı olan karakter Nani mi? Onu ben fark ettim ama. Evet öyle. Arkadaşlar yani bu ne? <laughs> Şimdi e, çok, neredeyse hiçbir YouTuber Nani'yi beğenmedi. Abi beğenmemelerinin sebebi de zaten Y B C'den izlemişsinizdir. Hakikaten ben de Y B C'ye katılıyorum. Abi zor diye beğenmiyorlar. Abi karakter gerçekten zor ilk başta ama inanılmaz bir keyif veriyor. Hele bir iyi oynamaya başladığında, bence ben iyi oynamaya başladım. Videodan önce katliam yaptım bildiğiniz Nani ile. Bu arada direkt saniyesinde dört seviye oldu. Her kutudan karakter çıktı. Ay karakter diyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Sadece dilim çok dönüyor da. Sadece Nani'nin güç puanı geldi. Şimdi savaş topuna girelim. Nani'nin kontrolleri yani gördüğüm en enteresan kontroller. Bu ne abi, bakar mısın? Yani bu arada arkadaşlar yani mesafesi ne kadar uzun olursa olsun hiç fark etmiyor. Yine aynı vuruyor ama amaç şuradaki topa denk getirmek. Yani top dediğim şuradaki yuvarlağa getirmek. Ona getirdiniz mi çok fena vuruyorsunuz. Duvarın arkasından da vurabiliyorsunuz. Yani duvarın arkasından dediğim böyle iki üç vurabiliyorsunuz. Bakın iki bin dört yüz şöyle yani. Mesela bir tanesi gidebiliyor. Şöyle göstereyim. Zaten ultisi baksana tek atıyorum. Ultisi bana kalırsa oyunun en iyi ikinci ultisi. Birincisi tabii. Abi size arkadaşlar sonra ultiyi göstermek için o ultiyi saklamaya çalıştım ama. Neyse şimdi deneyeyim mi? Deniyorum. Ah şimdi deneyemem. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bir de abi ultiyi engelleyemiyorsun. En büyük sıkıntı da o zaten. Yok engellenmiyor. Bakın kendiniz kontrol edebiliyorsunuz da. Ben öldüm. Ulti de yok oldu abi. Tek şey e, çare e, kontrol ederken sizi birinin yok etmesi abi. Yoksa engelleyemiyorsunuz. Yani mükemmel bir şey.
Oyunun en çok vuran yeni karakteri zaten. Yani B'den sonra da. B ikinci vuruşunda üç bin vuruyor. Maksimum seviyesinde üç bin seksen vuruyor. Nani sanırsam iki bin dokuz yüz kırk beş vuruyor. Evet, öyle biliyorum ben. Aa, kendi kalesine gol attı galiba. Yani Sprout oradan nasıl vurabilirse artık. Neyse, döneyim bari. Bu arada biz de robot team olmuşuz. Yeni fark ettim. Yani şey, B'nin maksimum seviyede ikinci vuruşundaki vurduğu vuruştan böyle bir çok az böyle bir yüz yüz yirmi kadar bir fark var aralarında. Bir de B'nin ikinci şey ikinci vuruşunda Nani normal vuruşunda direkt o hasara çok yakın bir hasar vuruyor. O inanılmaz. Ultisi zaten mükemmel, anlatmaya gerek yok. Düşünsenize Crow bir de oyuna yeni gelen bir karakter olmuş olsaydı. Yani oyun böyle başladığından beri olmayan bir karakter olsaydı ben Crow'u açtığımda incelerken abi o kadar överdim ki, yani en sevdiğim favori karakterim Crow zaten. Delirirdim zaten, video yarım saat falan olurdu. Hadi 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 hadi. Hadi beyler savunun. Oh. Ben daha Sprout'u yirmi yapmadan Nani geldi ya. Ne yapalım şimdi? Ne konuşayım? Onu arıyorum. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda söylemiştim ya. Çok özür dilerim. Ee, Nani gelmeden Nani'nin oynayışını çektiğim video vardı ya arkadaşlar. O videoda şey altmış altı izlenme ya. altmış altı nedir Allah aşkına ya. Arkadaşlar izlenme rekorumu kırdım galiba. Atik'in kafası boşa gitti. Arkadaşlar gerçekten size çok teşekkür ederim ama ya gerçekten sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum size de. Yenildik bu arada, umurumda değil. Yeter ki sizin beni mutlu etmeniz önemli. Abi yenilme animasyonu aşırı tatlı değil mi? Bakar mısın şunun ponçikliğine? <laughs> Böyle her yerini içine sokuyor, pipe dönüşüyor bildiğin. Arkadaşlar çok teşekkür ederim ama şöyle bir sorun var. Video altmış altı izleniyor. iki like alıyor. Like'ların biri de benden. O kadar çaresizim ki kendime like atmaya başladım. Arkadaşlar bir kişi like atıyor ya. Ama videoyu altmış altı kişi izliyor. Arkadaşlar lütfen like atın ya. Hayır, abone sayımız azalıyor. Videolar izleniyor. Abone sayımız azalıyor. Like gelmiyor ama izlenme geliyor. Yani arkadaşlar size, takipçilerime söylemiyorum da beni bilmeyen kişiler yani beni kullanma amaçlı yapıyorlar zaten bunu. Nani'nin oynayışı, aa hiç görmedim. Merak edeyim. Şu veletten bir izleyeyim de göreyim. Sonra hop videoya like atma, emek boşa çıksın. Takipçim sen de takipten çıkıyorsun böyle. Bunu böyle beş altı kişi daha yapıyor. Sonra abone düşüyor. Sadece beni kullanmış oluyor böyle.
Ee, şey böyle videoyu görmüş oluyor. Gelmeden daha oynanışını görmüş oluyor. Like atmıyor, abone olmuyor. Sonra emek ne diye <laughs> yani. Öyle düşüneceksiniz. Arkadaşlar bu arada sert konuşmuş olabilirim ama yani bunu size karşı demiyorum. Diğerlerine söylüyorum. Yani sizden de yapan varsa sizi kibar uyarmak istiyorum. Çünkü benim takipçilerimsiniz. Yani bana değer vermişsiniz ki bu kanalı takip etmişsiniz. O yüzden size her türlü teşekkür ediyorum. Neyse arkadaşlar ya gerçekten bu üzücü bir durum. Yani neden yapıyorsunuz falan. Yani şu anda beni takip etmeyen bir kişi de izliyordur. Belki yorumlara abuk subuk falan veletsin işte veletsin. Sana ne istediğimizi yaparız falan demeye başlarlar belki. Şuradan ulti atayım, konuyu nereden nereye getirdim ya valla. Ulti de boşa. Hadi be. Hadi atma. Atama atama atama. Hayır. Arkadaşlar yazlıkta olduğum için şey oyun oynamaya da vakit kalmadı. Yani yazlıktayım da yani sadece eğlence değil, benim yine kurslarım devam ediyor. Dans dersim, sonra normal ödevler, oyunculuk, tiyatro, her şey falan onlar da devam ediyor. O yüzden yani yine normal hayattan çok bir değişiklik olmuyor. Hatta daha fazla oluyor. Yazlık olduğu için daha çok emek istiyor. Ev işleri falan, pazara gidiyoruz sürekli o yüzden. Yani biraz daha zor oluyor işler. O yüzden çok vaktim olmuyor. Hele video çekmeye çok vaktim olmuyor. Video çekiyorum. Video çekerken de video sıkıntılı oluyor zaten. Şimdi ben şöyle Nani'mi kontrol... Ay Nani'mi diyorum. P P'mi kontrol edeyim. Up. <laughs> Abi gol. Hadi be. Bir de adamların böyle başını döndürebilirsin. Kafasının etrafında böyle döndüre döndüre. Bu arada arkadaşlar Gale çıkardığınızda böyle şimdi alakası olmayabilir ama şimdi Gale çıkardığınızda mesela arkadaşlar şimdi çıkarırsanız çok büyük tepki verin. Çünkü size bir efsanevi çıkmış oluyor. Şu anda efsanevi rankında Gale. Size efsanevi savaşçı çıkmış kadar sevinmeniz gerekiyor. Çünkü efsanevi çıkıyor size yani bu sezonda. Önce bir sezon daha atladıktan sonra da çıksa gizemli savaşçı çıkıyor abi. Daha ne olsun yani. O mantıkla ilerleyin. Yok kromatik daha az değeri falan değil yani. Efsanevi çıkmış oluyor abi. Öyle sevineceksin mesela. Ya bana hiç karakter gelmiyordu. Gele gele de Nani geldi ya. <laughs> Yani şimdi Nani'yi seviyorum abi ama yani bunların üçü de uzun süredir bana gelmiyor. Hayır, Gale'ı geç. Bunların ikisi gelmiyor bana ama karakter yeni geliyor ama destansı. Mesela bu karakter gizemli olsaydı bana gelmeyecekti. Yani ya destansı ya da altı olacaktı. Çok sıkıntı. Gerçekten ya. Üzücü. Neyse arkadaşlar videoyu bitireyim. Video on üç dakika oldu. Neyse ya. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu arada Böyle biz ben biraz kupa kasmaya devam edeceğim. Arkadaşlar yedi bin dört yüz e, yıldız puanım var. on bin yıldız puanla Karanlık Mecha Crow'u alacağım. Öyle bir videoda gelir zaten Karanlık Mecha Crow gameplay diye. Bu arada Karanlık Mecha Crow'dan yani ben onu biriktirene kadar çok daha güzel bir skin gelirse ben onu da alırım. Yani onu da derken onu alırım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.